Eyüpspor maçından sonra görüşebildiniz mi?
Hayır. Şimdi biz e, e, özellikle bakın e, şunu ifade etmek istiyorum. Tabii Sayın Hacıosmanoğlu bizim federasyon başkanımız. Galatasaray Spor Kulübü de bu federasyonun bir paydaşı. Önemli bir paydaşı. Türk futbolunun önemli bir markası Galatasaray. Önemli bir markası. Hacı Osmanoğlu'nu desteklemiş birisi olarak. Hacı Osmanoğlu'nun bugün sergilediği tavırdan memnuniyetsizliğimi ifade ettim. Ve e, uzun zamandan beri de kendisiyle görüşmüyorum. Çünkü her seferinde biz bunları, görüşlerimizi dile getirdik, anlattık. Fakat maalesef e, bir gelişme görmüyoruz. Tespitlerimiz doğrultusunda bir şey, yani özellikle bu e, söylenen tavırlar düşmanca, e, e, rövanşist, e, böyle e, intikamcı yaklaşımlarla e, takımın üzerine gelinmesi, yargının verdiği kararı bile beğenmediğini, yani Galatasaray için verdiği takipsizliği bile Galatasaray'ı töhmet altında bırakacak bir söylemle, hukuku töhmet altında bırakacak bir söylemle dile getirmesi, yani rakip takımın ağzıyla konuşması hoşumuza gitmiyor.
Peki bu sezon sayın...
Şimdi dolayısıyla bizim e, çok net ifade ediyorum, federasyona güvenimiz kalmamıştır. Federasyon e, bugüne kadar yaptıklarını, e, bu manadaki çalışmalarını, yani e, e, rakip takımın ağzıyla konuşmalarını falan bir gözünün önünden geçirsin.
Peki başkanım, Galatasaray lider sonuçta.
Şimdi o öteki... Efendim?
Şu anda Galatasaray ligin lideri ve ligin daha yani üçte biri oynanmışken federasyona güvenimiz kalmadı.
Evet. Net.
Enteresan yani.
Güveniyoruz mu diyeyim yani?
Hayır hayır, onu demek istemiyorum.
Zekiciğim yani şimdi ben net, bakın net, net, şeffaf, açık bir şekilde ifade ediyorum kendimi.
Bu, bu enerjisini düşürür. Camianın enerjisini düşürmez mi?
Bugüne kadar uygulamalar çerçevesinde, bugüne kadarki duyumlarımız çerçevesinde bizim Türkiye Futbol Federasyonu yönetimine güvenimiz kalmamıştır. iki iki daha dört.
Bu çok tehlikeli. Önümüzdeki günlerde Galatasaray aleyhine hakem hataları yine olursa yani o zaman nasıl bir tavır alacaksınız? Ya öyle bir şey oldu mu?
Ya, tavırı şimdi Galatasaray mücadele takımıdır.
Yani,
Onun için ben pazar günkü ifademde dedim ki bütün maçlarımıza bu e, hakemi e, aynı hakemi gönderin. Aynı VAR'ı koyun. VAR da Galatasaray için sabıkalı birisidir.
Aynı hakemleri gönderin. Dememdeki sebep şu. Arkadaş biz artık sizin davranış biçiminizi ölçtük. Biz sizi tart tarttık. Biz sizi tarttık. Bizim mücadelemiz bundan sonra buna göre olacak. İyi niyetten yoksun, iyi niyetin dışına çıkmış bu tip yaklaşımlara karşı mücadelemizi de ona göre vereceğiz. Bizim için fark etmez. Biz artık yani şeyi belirledi, hedefi belirlediysek, karşılaşacağımız yani sahadaki muameleyi bildiysek galatasaray bunların hepsinin altından kalkar. Galatasaray bunların hepsinin altından kalkar. Bu tavırlar, o şeyler bizi korkutmaz. Bizi.
Zirvede iki tane o zaman rakibiniz oldu.
Efendim?
Zirvede iki rakibiniz oldu.
E şimdi bunu pazar günkü şeyde de kullandım ben.
Biri Fenerbahçe, biri T F F. Ya.
Hem, hem hakemi tebrik ettim, hem federasyonu tebrik ettim, Eyüpspor'u da tebrik ettim. Şeyinde de. Şimdi biz yani yeter ki e, oyunun hangi kurallarla oynandığını bilelim. <laughs> Hangi kurallarla oynayacağımızı bilelim. O bize yeter.
Sayın Başkan,
Bizim başarımızı kimse, özellikle bu sene kimse ne yapısıyla ne bilmem neyle falan etkileyemez. Yeter ki biz hani şeyden emin olalım yani e, arkadaş karşımızdaki e, şey bu, yapı bu.
Sayın Başkan.
Her maç bize bu hakem gelecek, her maç üzerimize gelecekler. Efendim e, şunu sarı kartı, kırmızısı neyse böyle gelecekler. Rakibimizin ağzıyla konuşuyorlar. Rakibimizden büyük destek alıyorlar. Beraber hareket ediyorlar. Yeter ki biz bunlardan emin olalım. Emin olduktan sonra bizim mücadelemizin şekli değişir. Gene başarıya odaklı, gene beşinci yıldıza odaklı, gene yirmi beşinci şampiyonluğa odaklı. Biz yeter ki oyunun kurallarını bilelim. Oyun yeşil sahada mı oynanıyor, efendim e, yalıda mı oynanıyor, efendim federasyonun arka odalarında mı oynanıyor, bunu bilelim yeter bize.
Fenerbahçe örneğin dünkü maçtan sonra Sayın Ilıcalı çıktı. Galatasaray karşısında rakip olsun istemiyor. Ee, bir rakip e, olmasın mı Galatasaray'ın karşısında gibi bir aşağı yukarı bu yönde bir ifade kullandı mesela.
Şimdi <laughs> bakın e, eğer e, tabii Acun Ilıcalı benim muhatabım değil. Zaten olması da mümkün değil. Yani şeyin e, bir bu bahis konusuyla <laughs> ilgili bize çığırtkanlık yaparken e, yasal olarak RTÜK'ten ceza almış bir kanalın sahibi. Bu konuda muhatabımız olmamaz. Soruyu sorduğunuz için cevap vereceğim. O söylemi biraz böyle dikkate aldıysanız, yani soruyu biraz böyle satır aralarına, e, söylemin satır aralarına girdiğiniz zaman ortaya ne çıkıyor biliyor musunuz?
Türkiye'nin en büyük kulübü Galatasaray. Bu, bunun yansıması orada. İnsan durup dururken yani evet Galatasaray tek başına olmak istiyor, tek kulüp Galatasaray gibi nereden çıkıyor bu? Biz çıkıp öyle bir şey mi söyledik? Biz Türkiye'de tek takım mıyız? Hayır. Türkiye'de futbol kamuoyunun algıladığı, Türkiye'deki futbol kamuoyunun bir konuda birleştiği husus bu. Türkiye'nin en büyük futbol kulübü Galatasaray. Bu, bundan hareketle bizim yani kulüpten herhangi bir birisinin çıkıp ya biz Türkiye'nin en büyük takım, biz tek kulübüz falan böyle bir şey duydunuz mu? Böyle bir şey biz, biz söyleme, söylemeyiz bir. İkincisi böyle bir şey yani gerçeği de yaz. Ama karşı tarafa geçen algı, karşı tarafın e, futbol kamuoyunun birleştiği nokta Galatasaray'ın Türkiye'nin en büyük futbol kulübü, en başarılı futbol kulübü olduğu yönündedir. Bundan dolayı öyle hissettikleri için efendim Galatasaray kendisini işte tek takım zannediyor falan bunu söyleme. Dolayısıyla iyi tahlil edersiniz yani o söylemin satır aralarına girersek satır aralarında bu var. Bunun ezikliği var.
Şu, şu ana kadar konuşmalarınızdan ben çıkardığım sonuç belki de şu, belki yanılıyorum bilemiyorum ama federasyonda ve M H K'de sanki hani bir Fenerbahçe yapılanması, işte Fenerbahçe'nin şampiyonluğunun zemin hazırlayan bir sistem, bir algı, bir kulis çalışması olduğu, işte bu sene Galatasaray şampiyon olmasın, her sene Galatasaray mı şampiyon olacak? Onlar denmeye de başlandı ayrıca. Biz gazeteci olarak bizim de kulağımıza geliyor.
Şimdi ya ne demek Allah aşkına her sene Galatasaray şampiyon?
Ha işte diyorum işte tehlikeli olan bu zaten.
<laughs>
Başarılı olur. Lyon kaç yıl? altı yıl, yedi yıl üst üste şampiyon olmuştu Fransa'da. Evet. Bayern Münih yıllarca oldu.
Lyon'a gitme canım, Bayern Münih.
on yıl, <laughs> on, on bir yıl. Yani e, bilemiyorum. Hani size çünkü duyumlar da geliyormuş ki evet. Söylemlerinizden bunu çıkarıyorum. Hani sonuçta konuşuyormuşsunuz da federasyonla ama daha ligin üçte biri. Yani e, siz o zaman şunu Galatasaray hakemi de M H K'yi de federasyonda yenerek şampiyon olacağız diyorsunuz.
Evet. Net.
Ya Türkiye'deki bir yapıdan söz ediyorsunuz.
Evet.
E Avrupa Ligi'ne bakın. Galatasaray nerede?
Doğru. Evet doğru. Zirvede sayılır.
Dördüncü sırada.
Doğru.
Yapı yok işte. Orada da hakemler var.
Doğru.
Orada da varlar var. Öyle değil mi Sayın Başkan? Avrupa'da da var. Var hakem var. Galatasaray dördüncü sırada.
Şimdi bunlar bu söylediğiniz şeyler Türkiye'de tescillenmiş olaylar. Galatasaray'ın Avrupa serüvenine bakın, diğer rakiplerimizin Avrupa serüvenine, serüvenine bakın. Bunlar tescillenmiş şeyler. Şimdi bütün bunların zaten üst üste gelmesi Galatasaray'ın e, Türk futbolunda nerede olduğunu bir gerçek olarak ortaya koyuyor.
Biz boşuna demedik yani gerçekleri tarih yazar, tarihi de Galatasaray yazar. Şimdi dolayısıyla e, Acun Ilıcalı'nın söylemindeki e, o zehaba kapılmış yani öyle bir e, e, kamuoyundaki e, etki öyle şekilde ki ya hakikaten Türkiye'nin en büyük kulübü Galatasaray. Bunun ezikliği içinde ya siz kendinizi tek kulüp mü zannediyorsunuz, başka kulüp yok mu? Şeyi oradan çıkıyor bana.
Bugün bir törende Acun Ilıcalı geldi, elinizi sıktı.
Evet.
Bir diyalog yaşandı mı Sayın Başkan?
Efendim?
Bir diyalog yaşandı mı aranızda?
Hayır.
Görüntülerde göremedik çünkü.
Hayır.